Merhabalar, bugünkü sorumuz güzel bir geometri sorusu. Sorumuz şu şekilde. Bir ABC eşkenar üçgeninde BF FC eşit orta nokta, DF açıortay ve bize ADE üçgeninin çevresi soruluyor. Soruyu gördüğüm zaman benim aklıma hemen A ile F'yi birleştirmek geliyor. Neden? Dikkat ederseniz eğer ben A ile F'yi birleştirirsem kesinlikle diktir ve aynı zamanda açıortay olmak zorundadır. Peki F ile E'yi birleştirirsem ne olur dikkat eder misiniz? Bir üçgende iki tane açıortay varsa mecburen üçüncüsü de açıortay olmak zorundaydı. O halde buradaki açıortayı görmüş olduk. 60'ları yazalım. Ve bu AF'yi sileyim. Şimdi tekrar soruya başlayalım. Şimdi benim aklıma hemen F'den bir tane paralel çizmek geliyor. Neden diyecek olursak burası da bir eşkenar üçgendir. 60, 60 ve buraya K diyelim. O halde şurası 120 olur. Şimdi DKF üçgeninin aynısını sağ tarafa çizelim. Bakın ne oldu? 120, 60, 1, 1. Aynı mantıkla 1 oldu. Yani burası x iken burası da x olduğunu söyleyebilirim. Şimdi şuraya t diyelim. Sağdaki ve soldaki üçgene bakar mısınız? Nasıl üçgenler? 60 alfa beta, 60 alfa beta. Eş üçgenler. Zaten 1 1 olduğunu bize soruda vermiş. O halde ben buraya y dersem de aynı mantıkla buraya da y olduğunu söyleyebilirim. Eşkenar üçgenin bir kenarı kaç demiştik? 2. O halde buraya kaldı 2 eksi y. Yine eşkenar üçgenin bir kenarı 2 olduğu için o halde buraya kaldı 1 eksi x olacaktır. Şimdi artık ADE üçgenin çevresini toplayabiliriz. 1 eksi x artı 2 eksi y artı x artı y. X'ler sadeleşir, y'ler sadeleşir. O halde bizden istenilen ADE üçgenin çevresini de 3 olarak buluruz.